Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. İştiyak likâullah. Zirvedekilerin mülahazası. Çok defa tekerrür ettiği gibi bunlar kendilerini dünyada kalma adına frenlemeleri sadece emre itaatteki inceliği kavramalarından kaynaklanıyor. Burası bir talimgahtır. Biz de birer askeriz. Bizi buraya o gönderdi. Ben onun için yanıp tutuşsam ocaklar gibi yine de gam ishar eylemeyeceğim. Emir vereceği, gel diyeceği ana kadar burada o senin aşkın ve iştiyakınla yanıp tutuşacağım ocaklar gibi gam ishar eylemeyeceğim. Zirvedekilerin solukları bunlar. Diyor ki Neta işte İsmail Hakkı Bursevi, bir an huzuru kibriyada olmadığımı hissetsem ölürüm ben diyor. Evet, zirveyi tutan zirve insanlar. İnsanlığın iftihar tablosunda bu nasıl bir şeydi? Belki onu yeryüzünde tutan mesele de sadece duyduğu, ettiği, hissettiği, vicdanına mal ettiği, kendi içinde derinlemesine duyduğu, ihsaslarına, ihtisaslarına mal ettiği meselelere bağlılıktı. Neydi o meseleler? Kendi duyup ettiği şeyleri başkalarına da duyurma. Siz öyle bir balı kaymağı, biz baldan kaymaktan başka bir şey bilmediğimiz için onu misal veriyorum. Ben Cenab-ı Hakk'ın ben sizden razıyım deyişinin nasıl bir tad ifade ettiğini onu bilemem ki. Ben sizden razıyım nasıl bir tad ifade ettiğini bilemem ki. Bir yönüyle Cenab-ı Hak kemalini görmenin nasıl bir manaya geldiğini bilemem ki. Sadece Hazreti Pir'in verdiği ölçüler içinde diyeyim, dünyanın binlerce sene mesudane hayatı cennetin bir dakikasına mukabil gelmez. 1000 sene Aksaray'da, Karaysaray'da yaşamışsın ve her dediğin şeyi burnunun dibinde bulmuşsun. Kudufuha daniye. İstediğin şeyler birdenbire ağzına kadar gelmiş. Hayatta tadmadığın zevk kalmamış. Böyle bir hayat yaşamışsın ve 1000 sene yaşamışsın. Bunun 1000 senesi cennetin bir dakikasına mukabil gelmediğini çağın hakikat tercümanı söylüyor. Piri Muğan, Şemi Taban söylüyor. Ben söylesem inanmayabilirsiniz.
Cennetin de binlerce sene hayatı bir dakika rüyeti cemaline mukabil gelmez diyor. Bir dakika görme. Onun için Bedül Emali'de yerahul müminune bi gayri keyfin ve idrakin ve zarbin min misalim. Müminler kemü keyfiyet üstü o cemali ve kemali müşahede ederler. Feyensevnen naime izâ ra'avha. Onu gördükleri zaman da bütün cennet nimetlerini unuturlar. Bağ vardı, bahçe vardı, saray vardı, huri vardı, gılman vardı. Var mıydı, yok muydu unutulur gider. Kimi görüyorlar? Bütün maddi manevi güzellikler üzerinde güzelliklerinin tecellileri görülen, bütün mazharlarda mezahirinin tecellileri görülen, bütün o güzelliklerin birden adeta bir noktayı mihrakiyesiyle insanın vicdan aynasına, miratı vicdanına aksetmesi şeklinde, belki bunlarda çok doğru ifade olmadığından dolayı gördüğünüz gibi sürçü lisanlara kurban gitti. Öyle bir cemali ve kemali müşahede etme, cennetin nimetlerini de unutturuyor ve buna inanmayan ehli itizale feya husrane ehlel itizali diyor. Yazıklar olsun ehli itizal olan insanlara. Husran olsun onlara. Böyle bir şeyi görmüyorlar, görmek istemiyorlar, olacağını ihtimal vermiyorlar diyor. Evet, geriye dönelim. İmanu billah, marifetullah, muhabbetullah. Hazreti Pir burada bir de bizim talep etmememiz fakat o duruma Allah'ın ekstradan lütfu olarak tecelli eden zevki ruhaniden bahsediyor. Kalpte inceden ince kendisini bir zevk halinde, benzetmek olmasın, sürekli böyle çok tatlı bir musiki, bir sabah dinliyor gibi, bir uşşak dinliyor gibi, bir rast dinliyor gibi, efendim bir segah, akşam ezanlarını okuyorlar o makamda esasen hüzzam okunur. Bir segah dinliyor gibi veya sizi bir yönüyle böyle uyku bağrına çağıracak bir hicaz okuyor gibi her şey içinde derinlemesine bir zevk zemzemesi halinde duyma mevzu. O marifetullah böyle bir şey hasıl ediyor insanda. Fakat bu talep edilmemesi lazım. Eki sıra gelince şu mülahazaya bağlanmalı. Benim gibiler böyle bir teveccühe layık değiller ama inşallah istidraç değildir. Sultana sultanlık, gedaya da gedalık yaraşır. Yol bu, sizin yolunuz.
Hakka, hakikata adanmış insanların yolu. Ne yaparlarsa yapsınlar, ticaret yapabilirler, bir sanat içinde işlerini yürütebilirler. İlim yuvalarında ilim adamı olabilirler. İrşad eri olabilirler. Dünyanın dört bir yanına ilahi kelimetullah veya bizim gayeyi hayalimiz ve mefkure abidemizi ikame etmek için Davut Sıla'ya rağmen, burunları ülke sevgisiyle sızlamasına rağmen hicret ederler. Duyduğumuz şeyleri başkalarına da duyuralım diye. Atladığım bir şey vardı burada. İnsanlığın iftihar tablosunun o şeyi. İnsanlığın iftihar tablosu Miraç'ta bu zevklerin o zirve dediğim şeyinin üstten bile en zirvesini duydu. Zirve dediğim şeyin üstünde o sıradan bizlerin cemali bakemali müşahede etmesi demek değildi. Tabir caizse mahiyetü nefsül emriyesine uygun, kendi vicdan enginliğiyle, fetanet derinliğiyle, hakikati Ahmediye sırrıyla, hakikati Muhammediye gerçeğiyle Cenab-ı Hakk'ı müşahede etti diyor. Kadı İyaz Şifai Şerif'inde hadis üzerinde duruyor. Aliül Kari Şifai Şerifi şerh ettiği yerde de ısrarla gördü diyor. Zat-ı üluhiyeti gördü, kurban olayım. Gördü. Ama belki bayıldı. Belki kendinden geçti Miraç'ta. Ama adeta müsaade alır gibi, eğer bu yolun sonunda bunlar varsa, ben her şeye rağmen cehennemin Hazreti Pir'in dediği gibi alevleri içinde yanmaya razı olarak, cennet sevdasını ayaklarımın altına alarak, evladı ya duygusunu ayaklarımın altına alıp çiğneyerek, yeniden o ızdıraplı, o çileli dünyaya dönmeliyim. Hayır, bunlar kulak ardı edilecek gibi şeyler değil. Bi'seti Seniye'nin 8. senesi. Mekke'de ızdırapların sağanak sağanak, dolu gibi baştan aşağı yağdığı, insanlara inanan insanlara soluk aldırılmadığı, insanların kumda sırt üstü yatırıldığı, üzerlerine taşların konduğu, kendi başına kirli işkembenin koyduğu Kabe'nin karşısında ve her zaman öldürme niyetiyle oturup kalktıkları bir dönemde Allah bu yalnızlığını o yüksek mahiyetiyle gideriyor. Hatice validemiz ruhunun ufkuna uçmuş. Ebu Talip gideceği yere gitmiş. Dayanacağı bir sürü bastonları kaybetmiş. Fakat Allah Celle Celaluhu onun yalnız olmadığını, huzuru kibriyasını almakla maiyetiyle ifade etmiş.
Dolayısıyla bir yönüyle bu yalnızlık onun için ulaşılmazlara onu ulaştırmış. Duyacaklarını duymuş, hissedeceklerini etmiş. Fakat bizim ufkumuz açısından değil, kendi engin ufku bizi öldürecek şekilde duymuş onları. Kalbimizi durduracak şekilde duymuş. Fakat bir de dönmüş, geriye bakmış, sergerdan insanlık, kah sağa tosluyor, kah sola tosluyor. Dünya diyor, emekliyor. Düz yollarda devrilip yolda kalıyor. Bunların elinden tutmak lazım. Ellerinden tutmak, bu ufka ulaştırmak için cehennemin alevleri içinde yanmaya insan razı olmalı. Cennet sevdasından vazgeçmeye teşne bulunmalı.